Program öncesinde Türkiye'yi karış karış gezen bir kimse olarak söylüyorum. Sizler de teşkilatlarımız olarak Bursa'yı karış karış geziyorsunuz ve Bursa'da her gittiğiniz yerde mutlaka şahit oluyorsunuz. Ben de doğusundan batısına Türkiye'nin her yerinde şahit oluyorum. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında milli görüşe büyük bir özlem var. Kime dokunsanız Erbakan hocamıza dua ediyor. Kime dokunsanız elli dördüncü hükümetteki bolluk ve bereketten bahsediyor. Kime dokunsanız hay Allah Erbakan Hoca'dan razı olsun. Onun verdiği maaş zamları olmasa bugün ayakta duramazdık. Bugün aldığımızın üçte birini ancak alabiliyor olacaktık diye Erbakan hocamıza milli görüşe hasretini ve özlemini dile getiriyor. Bunu hep birlikte görüyoruz. Milletin mevcut iktidardan beklediği tek bir şey var. O da seçim sandığını getirip önüne koymasıdır. Evet, bunların hepsi doğru. Eğer bu iktidardan kurtulayım derken şu havası ve parası fazla olan malum muhalefet partilerine giderseniz, şu mecliste grubu olan her akşam televizyonlarda gösterilen malum muhalefet partilerine giderseniz, yağmurdan kaçarken doluya tutulmuş olursunuz, haberiniz olsun. Bu ülkenin, bu milletin bir beş sene, bir on sene daha kaybedecek vakti yok. Bu malum muhalefet partilerinin bu ülkeye, bu millete verebileceği herhangi bir şey yok. Yağmurdan kaçarken doluya tutulmamamız lazım.